Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Şimdi size ekipmanlarımı tanıtacağım. Burada bir squat rack'im var. Şu şekilde bir barım var. Bu bar klasik salondaki barlardan değil. Tip itibariyle çok benzer fakat biraz daha ince, bir tık daha ince ve kilo olarak 10 kilo. Normal salondaki barlar yaklaşık 18-20 kilogram. Bu şekilde plastik ağırlıklarım var. Plastik ağırlıklarımın yanında şurada demir döküm 20 kilogram ve şurada 20 kilogram demir döküm ağırlığım var. Totalde 2 tane demir döküm plakam var. Geri kalanlar plastik. Totalde 140 kilogram ağırlığım var. Ve bu bara galiba hep sığıyor. Geçen 105 kilo deadlift attığımda hala daha ağırlık takabileceğim yerler vardı. Sonra şu şekilde bir sehpam var. Ayarlanamıyor bu düz bench sehpası. Ayarlanabiliyor olsa çok güzel olurdu ama maalesef. Ondan sonra şöyle bir Z barım var. Şöyle iki tane ayarlanabilir dumbbell'ım var. Bu barların ve dumbbell'ların ve Z barın özelliği şu. Genişlik açısından bu ortadaki deliklerinin çap muhabbetinden kaynaklı. Bunların delikler biraz daha ufak oluyor. Demir döküm ve bu plastiklerin çapları 2,5 santim. Normal salonda gördüğünüz kauçuk ve diğer malzemeler 5 santim. Ondan kaynaklı normal kauçuk plakaları bu barla kullanmak çok zor olabilir. Çünkü bayağı bir boşluk kalıyor. Ama zaten normal kauçuk ve diğer salonda gördüğünüz plakaların şu anki fiyatları çok uçuk derecede. İsteseniz de almanız mümkün değil. Yani şöyle söyleyeyim. 2 tane 5 kiloluk normal kauçuk plaka 3-4 bin lira civarında. Çok gereksiz para. Mesela şu demir dökümlerin, bende bulunan demir dökümlerin iki tanesi 20 kiloların tanesi 1100-1150 lira. Totalde iki tane 20 kilogram eklemeye kalksam 2300 lira gibi bir bedel ödüyorum. Bu kabul edilebilir bir rakam. Hem totalde 40 kilo almış oluyorum. Ve hissiyat olarak da çok bir değişen bir şey yok açıkçası. Şöyle bir squat rack'im var. Squat rack'imin hani böyle tırtıkları var, ayarlanabilir barı koyarken. Mesela bench press yaparken en altın bir üstündeki şeye tıka takıyorum. Bunun sıkıntısı squat rack'im biraz sallanıyor. O yüzden gördüğünüz gibi şu şekilde ağırlık koyuyorum. Özellikle bench press ve squat yaparken. Biz diğer sıkıntısı ise boyu. Boyu 50, 1,5 metre. Ben squat yaparken uzun bir adam olmamama rağmen biraz eğilerek alıyorum ve overhead press yaparken de biraz eğilerek almak zorunda kalıyorum. Ama bunlar çok büyük dertler değil. Profesyonel olmadığımız için çok önemli dertler değil. Bu şekilde ekipmanlarım var. Totalde 140 kilogram ağırlığım var.
Bu şekilde Z barım ve bir çift dumbbell'ım var. Şunlar 4 tane satın aldım. Bunlar hani salonlarda gördüğünüz karo zeminlerden. Amacım hani deadlift yaparken vesaire ağırlıkları parkeye ya da halıya gelmesin. Zarar vermesin. Hem ses çıkarmasın hem de şöyle bir handikapım var. Normalde olimpik plakalarda, yani powerlifting yarışmasında kullanılan Eleiko marka plakaların şöyle bir özelliği var. 45 santim yüksekliğe sahipler. Benim bu demir dökümlerim 36 santim yüksekliğe sahip ve 9 santim bir yükseklik kaybım var. 9 santim neden önemli? 9 santim deadlift yaparken bayağı önemli. 9 santim çok fark ettiriyor hissiyat olarak. Ben de şunlardan aldım dediğim gibi birer çift. Totalde 2-2 kullanıyorum. Bir tanesinin yüksekliği 2 santim. Totalde 4 santim. 4 santimden yükseltmiş oluyorum. Her iki tarafı da. 4 santim, 5 santim açığımız kalıyor. 5 santim de çok önemli değil açıkçası. Boyum çok uzun olmadığı için. Ve biraz da defisit deadlift yapıp güçlenmek istediğim için şu anda ekstradan almayacağım başka bir yükseltme aparatı. Şu anlık bunlar yetiyor. Şöyle bir matım var. Hani esnerken vesaire kullanıyorum. Bayağı tatlı bir şey. Delta marka. Güzel, kalınlığı güzel. Hani zemin hissettirmiyor kesinlikle. Olabilir. Yani evde eğer spor yapacaksanız böyle bir matınız olması gerekiyor. Yani parasını hak eden bir ürün. Bu şekilde. Çok fazla bir ekipmanım yok. Dediğim gibi 140 kilogram bir ağırlığım, bir tane barım, bir tane bench sehpam, bir tane squat rack'im, bir tane Z barım, dumbbell'larım vesaire var. Bu şekilde dediğim gibi bunlar bana şu anlık yetecek düzeydeler. Antrenman videolarım da artık bu ekipmanlarla gelecek. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Şimdi kullandığım vitaminlere geçelim. Evet, kullandığım supplementlere gelecek olursak, daha önceden hatırladığınız üzere eğer izlediyseniz ZMA, D3 ve B12'yi zaten kullanıyordum. Bunlara ekstra olarak omega 3 ve multivitamin takviyesi aldım. Açıkçası Türkiye'de hiçbir supplement parasını karşılayacak düzeyde değil. Fakat illa bir şey alacağım diyorsanız vitamin almanız gerekiyor bence. Ki birçok profesyonel de bunu öneriyor. Çünkü vitaminleri dışarıdan karşılamak mümkün olmuyor. Her gün balık vesaire ya da işte B12, işte D3, bu vitaminleri dışarıdan karşılamak mümkün olmuyor. O yüzden alacaksınız hani supplement olarak vitamin mineral takviyesi alın. Ben bunları kullanıyorum. Bu şekilde. İzlediğiniz için teşekkür ederim.